Herkese merhaba, ben AslosYT. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber P K X D'ye gelmesi gereken şeyleri göstereceğim. Yani söyleyeceğim. Ben bunların gelmesini kesinlikle isterdim. Siz de buna katılıyorsanız eğer yorumlara yazabilirsiniz. İşte bu gerçekten gelmeli, şu gerçekten gelmeli. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atar mısınız? Yani videoları da bedava izlemeyin. Bu bilgileri yani bedava izlemeyin istiyorum. YouTube'da şöyle bir özellik olsaydı güzel olurdu. Aboneler için video atma falan güzel olurdu. Lütfen abone olursanız sevinirim. Çünkü her gün video paylaşıyorum ve bu beni yoruyor gerçekten. O zaman hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk öncelikle benim en çok istediğim şey gönderme sistemi. Gönderme sistemi ne? Yani neye göndereceğiz? Arkadaşlar bir ara hatırlıyorsunuz P K X D'ye bir şey gelmişti. Bu arkadaşlık yeri kısmından, e, hediye kutu gönderme yeri vardı. Ve buraya hediye kutu gönderdiğinde size hediye geliyordu. Herhangi bir şey çıkıyordu yani. Arkadaşlar ben bunun olmasını hala istiyorum. Fakat diyeceksin ki bu zaten vardı önceden. Ama böyle bir şey değil. Mesela bazı kreatörlere, e, X T tuber'lara, işte tanıdığımız insanlara, P K X D'de oynayan kişilere hediye vermek istiyoruz. Fakat kreatörler kreatör olduğu için hediye edemiyoruz. Ve de işte diyelim bir tane X T tuber seviyoruz ve biz arkadaş değiliz, bulamıyoruz falan filan işte. Bu sorun çok fazla var. Ve mesela ben de beni sevenler var, arkadaş ekleyemiyorum, çok da göremiyorlar. Mesela bu yüzden hediye, pet, e, hayvan hediye etmek isteyenler için bence ne olması gerekiyordu biliyor musunuz? Buraya ad kod yazıyoruz, tamam mı? Buraya bir, e, bu büyütecin yanına bir hediye yere eklenmesi lazım. Oraya ad kod yazarız böyle. Mesela AslosYT AslosYT yirmi bir kırk dört kırk altı, tamam mı? Tamam mı? Araya basarız. Kişi bulunur. Şu tarafından da hediye gönder diye bir düğme olsun, tamam mı? Sonra arkadaşlar oraya basın ve hayvanlar çıksın önünüze böyle. Ve istediğiniz hayvanı göndermek için basın üstüne. Sonra size bir şey gelsin. İşte bunu onaylamak istiyor musunuz? Göndermek istiyor musunuz? Evet'e bastığında direkt sizin evinizin önüne hayvan hediyeleri gelsin. Bunu gerçekten ben aşırı istiyorum. Ee, eğer videomu kreatörler izleyen varsa yani bunu lütfen P K X D ekibine duyurabilir misiniz? Belki tabii yani, e, yapmak istemezler ama yine de sizin kararınız, onların kararı. İkinci olarak ev kiralama. Ee, birincisi şöyle, iki tane var. Birincisi arkadaşlar, diyelim bir tane video çekeceksiniz ve eviniz çok kötü, evinizi beğenmiyorsunuz. Buradan Böyle girip istediğimizin evin, mesela ben bunu istiyorum. Bunu bir belirli bir elmas veya altın vererek yanında kiralı işareti olması ve saatli yazıyor yani. Tamam mı? Bunu kiralıyorsunuz, tamam mı? Dış görünüş olarak içini de düzenleyebilirsiniz. Süresi bitince gitsin. Bu çok güzel bir şey bence olurdu. İkincisi olarak e, ev kiralama ikincisi. Mesela diyelim e, bir arkadaşımız var P K X D'de. Ve bu arkadaşımız biliyorsunuz ki kendi ev var. Fakat işte e, sizden izin alarak, evet bu biraz saçma ama evi mesela kalabilir, bir şeyler yapabilir gibi. Bu, bu biraz saçma oldu ama birincisi bence gayet mantıklıydı. Üçüncüsüne geçelim, kıyafet takası. Bu gerçekten aşırı isteniyor. P K X D pet takası getirdi. Neden hayvan takası sadece? Yani bunun kıyafeti var, çantası var, yani çanta eşyaları. Yani ne desem, biz yani birçok kişi gerçekten bunu istiyordur. Kıyafet takasını gerçekten istiyorlardır. Evet, şimdi bir sürü kıyafet var ve bu kıyafetler çok fazla olmaz. Bu yüzden e, bence benim önerim, tabii hayvanlar da üç yüz tane var. O zaman nasıl takas ediyoruz? Yani olamaz mı? Mesela sadece bizde olan şeyleri gösterip öyle takas etmek bence güzel olmaz mıydı? Ya düşünsenize, bir tane zırh takas etmek istiyorsunuz. Mesela bu e, admin zırhıyla Sky zırhını takas etmek istiyorsunuz ama edemiyorsunuz. Çünkü zamanında admin zırhını aldınız ve Sky zırhı gerçek parayla olduğu için alamıyorsunuz. Mesela ben gerçekten bunu da isterdim ki bence çok güzel bir şekilde yapabilirdik yani takas. Ve aşırı P K X D artık bence P K X D'yi geliştirmeleri lazım birazcık da. Zaten, zaten P K X D'ye güncelleme getirerek geliştiremezsiniz. İnsanların dikkat çekici şeyleri olması lazım. Yani aynı özelliklerle kalıyor. Tamam, pet takası var. Yani geliştirmek için bence kıyafet takası veya başka bir takas getirebilirsiniz. Ee, bir, üç, dört, dördüncü olarak yemek pişirme. Evin içinde mesela yemeği alıyorsunuz, yiyorsunuz sadece. Ben mesela bunun olmasını isterdim ki yani. Çünkü heyecanlı olmuyor öyle. Mesela hikaye videosu çekenler var veya video çekenler var ki. Mesela böyle e, mesela ocak vardır <laughs> herhalde. Hatırlamıyorum var mı yok mu. Vardır arkadaşlar ve işte oraya koyduğumuzda koy işareti olabilir. E mesela şu işaret nasıl diyeyim? Hmm, Şöyle bir işaret olabilir sarı. Sonra bastığımızda koyarız. Yani hem yanar hem pişer. Çok fazla bekletirsek yansın. Bence böyle güzel olurdu bu arada. Hem de aşırı güzel olurdu. Ve beşinci olarak dünyayı daha çok genişletmeleri. Mesela bizim dünyamız bu dünya küçük. Ee, ve yani küçük derken evet büyük ama mesela robot dünyası daha fazla genişletebilirlerdi. Mesela örnek olarak P K X D'de oynayan insanların canı aşırı sıkılıyor ve dünyada küçük olduğundan dolayı zaten oradaki bütün aktiviteleri yapıyorlar ve yani canı sıkılıyorlar illaki, tamam mı? Yani oynaya oynaya nereye kadar? İnsan bir değil, iki değil, üç değil oynar. Krayzan oynar. E, meyve toplama yarışı oynar. Ama yani bir, bir yere kadar da artık sınır olması gerekiyor. Dünyayı genişletin, yeni oyunlar getirilmesi gerekiyor bence. Benim e, bakış açım böyle. Ben mesela e, şu anda P K X D içerik üreticisiyim. Ve böyle bir şey olmasını gerçekten isterdim. Ve arkadaşlar beş mi altı mı bilmiyorum ama bunu herkesin istediğine eminim. Hatta birkaç kişi söylüyordum. Ee, dünyanın daha fazla alan olması. Bir partiye gidiyorsun, gidemiyorsun. Diyor ki hay aksi bu parti zaten dolu gibi. Çünkü neden? Dünya doluyor ve işte dünya dolu falan filan diyor. Mesela kreatörlerin yanına giderken de falan da bu sorunu bayağı yaşıyoruz. Ve bence dünya alanının genişletilmesi lazım. Böyle e, sınırı kaç bilmiyorum ama bence diyorum ki işte şu dünyayı genişletin ve daha fazla kişi gelsin. Robot dünyasını da geliştirebilirsiniz mesela, genişletebilirsiniz ama burası daha önemli arkadaşlar. Buraya kaç tane ev sığıyor? Hepsini diyelim bütün evler geliyor, sonra dünya doluyor işte. Bu yüzden gelemiyoruz. Ancak bir de diyelim gelirken bazen de bug oluyor. Ve oyuna çıkıp tekrar girmeye kalkışıyorsun ve bu sefer yani insanın hevesi kaçıyor, anladınız mı? Bu da bir sorun. Bir de şunu istiyorum ki ben P K X D'nin güzel bir dünya olmasını isterdim. Önceden çok güzel bir dünyaydı. Fakat şimdi hırsızlar mı dersiniz? Kötüler mi dersiniz? Zorbalayanlar mı dersiniz? Artık ne dersiniz bilmiyorum. Hırsızlara karşı mesela diyorlar bir tanesi işte pet ver hesap verim. Pet ver hesabına gireyim. İşte sana bedava paket alayım gibi şeylerle insanların e, kandırarak hesaplarını girerek şifreyi değiştirerek hesabını çalıyorlar. Bunun şimdi diyeceksin ne alaka, ne demeye çalışıyorsun, e, ne yapacağız yani, ne olması gerekiyor diyeceksiniz. Ne olması gerekiyor bence biliyor musunuz? Bu şu anda hesabımızdaki kayıtlı e-posta, yani zaten olmayan bir e-posta girmediyseniz yani Google hesabımızdaki bir e-postaya girdiyseniz mesela diyelim bir hesabınızı başka birine verdiniz ve o girecek, tamam mı?
Ama girerken onaylama gönderildi diye bir yazı çıksa onun karşına, karşısına. Tamam mı? Yani mesela öyle değil, girsin, tamam mı? Eğer girdiği an şifreyi değiştirirse o kişi sana mesaj gelsin ve bu P K X D oynadığı mailine bu kişi siz misiniz diye şu telefondan giriş yapıldı. Bu kişi siz misiniz? Bu mail siz misiniz diye mesaj gelsin e, önceki e-postamıza, yani kayıtlı e-postamıza ve hayır dediğimizde o hesaptan diğer kişi, yani hırsız olan kişi direkt çıksın ve daha o hesaba giremesin. Böyle bir şey olmasını da hepimiz istiyoruz. Çünkü P K X D'nin yarısının, çeyreğinin, hatta bilmiyorum daha az veya daha fazla kişinin hesabı çalınmakta durumda. Bir de pet hırsızları aşırı var. İşte diyorlar ki evet admin altılı pet diye getirme şeyini yaptı. İşte diyorlar ki tekrardan ben Pumps'ı sonra vereceğim, sen altı ayıcık ver, sonra Pumps gibi şeyler diyorlar. Bunlara kanmayın arkadaşlar. Mesela ben güvenilir biriyim ama ben böyle istemem yani tabii ki de. Yani bir Pumps'a niye altı ayıcık istersin ki? Çok saçma değil mi? Ve ben böyle biri değilim. Benden isteseniz mesela, evet güvenmeyin kimseye ama ben asla böyle bir şey sevmeyen bir insanım. Kaç kişinin ödünç hayvanını aldım. Mesela e, play code aldım birinden. Sonra mesela takipçilerimin Tobias'ını aldım, Pumps'ını aldım video çekmek için. Luluk aldım, geri verdim hepsini. Yani hatta bir tane takipçimin hesabı çalındı. İsmi Leblebi, kendisi takipçim oluyor. Dedi ki ben nasıl değiştireceğimi bilmiyorum, sen yapabilir misin dedi. Ee, o kız dedi işte çalan kişi şifreyi değiştirmemiş. Ama ben nasıl e-posta ve şifre değiştireceğimi bilmiyorum. Abla sen yapar mısın falan filan dedi. Ben de işte bana e-posta şifreyi verdi. O hesabının e, şifresini, mailini değiştirdim ve ona geri verdim. Çünkü ben hırsızlığı, zorbalığı sevmeyen bir insanım. E, zorbalamam fakat bazen ben e, çok saçma şeyleri bu işareti atabiliyorum. Çünkü neden? Mesela çok saçma şeyler diyorlar. Örnek, e, örnek olarak mesela ne istiyorlar biliyor musunuz? Pumps'a ne istiyorlar biliyor musunuz? Mesela şey koyuyorlar. Şu ım, zombi şey var ya, Minecraft zombisi. Ha, onu koyuyorlar, Pumps istiyorlar. Aa, çok saçma değil mi? Ya tamam da yani vermeyeceğini biliyorsun. Evet senin değerli hayvan olabilir ama bence dene evet, ama yine de sıkma bir insana. Özgürüm derse çık takastan. Yani böyle. Bir de şey, bu P K X D ile alakalı bir şey ama çok da değil, ama yine de P K X D'de alakalı olan bir şey yani. Arkadaşlar P K X D'de işte kreatör olmak bin abone alça, alçak, yani bin abone alındı beş bin abone olmasına rağmen ve artık izlenmelere bakılmadan herkes kreatör olabiliyor. Hak etmeyenler falan oldu yani, isim vermeyeceğim çünkü sonra şikayet falan ederler. Ee, kendilerini biliyorlardır belki. Ama yine de ben bu durumun kalkmasını isterdim. Zaten şu anlık başvuru kapandı ve niye kapandı? Çünkü herkes başvuru yaptığı için, bin aboneye alçalttıkları için e, tabii ki de çökmüştür yani illaki. Çünkü hak etmeyen kişiler, yani hak ediyorlarsa da bin abone oldular. Ama bin abone çok az bir sayı. beş binde kalması gerekiyordu ve izlenmelere bakılması gerekiyor. Kusura bakmayın ama yöneticiler birazcık umursamıyor böyle şeyleri. Benim bir oyunum olsa ben aşırı umursardım. Mesela şu bildir yeri niye var? Bildirdiğimiz kişilerin hesabının kontrol edilmesi lazım değil mi? Niye bir şey olmuyor mesela? Mesela diyelim e, bir tane uygulama var biliyorsunuz. Reklam olmasın diye söylemeyeceğim. Canlı yayın yapıyorsunuz, tamam mı? Diyelim yanlış bir şey oldu. Size işte bildiriyorlar ve canlı yayınınız kapanıyor. Yani kayıt oluyor canlı yayını ve yanlış bir şey gördüğü an hesabını banlıyor. P K X D'nin de böyle olması lazım değil mi? Bir süreliğine hesabını bağlanması gerekmiyor mu? Çok saçma. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Siz benim haklı olduğumu düşünüyor musunuz? Ben haklı olduğuma gayet düşünüyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.